Ben yakmak için değil. Durun, ne yapıyorsunuz?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Attığın yumruğun cezasını kesiyordum.
Öyle mi?
Öyle.
Gel buraya gel.
Bırak. Bırak gitsin, elinde kalacak.
Sen karışma. Bravo. Ortağını kurtarmayı başardın, bravo.
Ortağım değil o benim. Onu durdurmaya çalışıyordum ben.
Yalan söyleme.
Doğruyu söylüyorum.
Gözlerimle gördüm.
Engel olmak için aldım çakmağı elime. Bırak beni, ne yapıyorsun? Bırak bak, bir dinlesen anlayacaksın. Lütfen açıklamama izin ver. Tek derdim ona engel olmaktı ben. Ben yakmaya çalışmıyordum. Bırak beni, ne yapıyorsun?
Yürü.
Bir dinle, bırak.
Tak şu kemerini.
Çabuk in arabadan.
Niye geldik buraya?
Sana arabadan in dedim.
Niye getirdin beni buraya? Cevap versene, ne işimiz var burada? Bırak.
Yürü.
Bak gerçekten ben suçsuzum. Bülent'i engellemek için gittim oraya. Lütfen inan bana.
Öyle mi? Bu ne o zaman?
İnan bana göründüğü gibi değil. Gerçekten değil. Hatta ben o mesajdan sonra ablama mesaj attım. Şimdi göstereceğim sana doğru söylediğimi anlayacaksın.
Göster.
Telefonum yok. Tarlada düşürdüm galiba.
Demek telefonu da kayıp. Bu ne o zaman? Bana hiç bu pisliği durdurmaya çalışıyormuşsun gibi gelmedi. Niye?
Ben onu engellemek için konuşmaya gittim.
Yeter! Sen ne anlatıyorsun bana? He? Ne anlatıyorsun?
Sen neden getirdin beni buraya? Sen neden getirdin beni buraya?
Sen yaptığını kabul edene kadar buradasın.
Ama ben kötü bir şey yapmadım ki.
Hala yalan söylüyorsun. Peki. Sen bilirsin. Ama sen gerçekleri söyleyene kadar, yaptığını kabul edene kadar buradan çıkmayacaksın.
Öyle bir gerçek yok. Hem beni ne kadar tutabilirsin ki burada?
Ne kadar istersem o kadar.
Ne? Annemler? Kardeşlerim ne olacak? Babaannem beni görmeyince hastalanır.
Bu benim sorunum değil. Senin sorunun.
Beni burada zorla tutamazsın. Bu yaptığın suç.
Suç. Öyle mi?
Bırak, ne yapıyorsun? Çıkar beni buradan, aç şu kapıyı! Aç kapıyı! Aç kapıyı! Annemler eve dönmediğimi fark edince polise gitmeyecekler mi sanıyorsun? Aç kapıyı! Sana söylüyorum, çıkar beni buradan! Çıkar!
Eren. Bülent denen o pisliği yakaladım ama elimden kaçtı. Bana o adamı bul. Hemen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.